Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle balonun içinden ne çıkarsa yap challenge oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi elimizde birkaç takım kağıtlar var. Kağıtlar balon renkleri, renkleri yazıyor. Bu renkler, renklere göre balonları patlatacağız. Videoya geçelim.
Hmm.
Çeksin.
Gri. Bakalım ne çıkacak. Nerede var? Neyse o bitsin arkadaşlar. Ay yırtıldı. Açılmıyor ki. Abime soracağım tabii ki de ben bir İki, iki toplam iki kaç?
dört.
Doğru. Bunu çok kolay yapmışım. Şöyle.
Ben de bunu açayım. Kırmızı.
Kırmızı. Ay ondan kurtulduk ya.
Patlamadı.
Öyle değil abi. Ay.
Ne çıktı bakalım.
Şu balonları alayım arada. Arkada şu yeşil de vardı içinde. Abim yaparken patladı. Canı sağ olsun artık.
dört çarpı iki.
dört çarpı sekiz.
Doğru. Çek bakalım.
Evet. Pas. Yeah! Aa, sen sevince.
Sırası sırasını bıraktı. Şimdi ben çekiyorum.
Yok.
Mavi.
Mavi. Mor olarak düşün onu. Mor da dedim, mavi ben yanlışlıkla koymuşum. Mavi yoktu normalde.
Ne çıkacak bakalım. yedi çarpı yedi.
kırk dokuz.
Doğru.
Yeah!
Şimdi sen çek.
Turuncu. Ya bu turuncu zaten ben çekiyorum. Hadi inşallah güzel bir uğurlu bir balon çıksın. Ay.
Ne çıktı?
Dur daha açıyorum ya. Büyük boş o zaman.
altı çarpı altı.
otuz altı.
Doğru. Ya çok basit koymuşum ben bunları.
Şimdi ben çekiyorum.
Derin.
Pembe. Son balonu da patlatıyorum. dört çarpı iki kaç?
Bu da sekiz.
Doğru.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkesi seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.